Evet arkadaşlar, Candaş Oto Elektrik'teyiz. Renault Symbol aracımıza sis farı taktırıyoruz. Arkadaşlar üç yüz liraya malzemesini aldık. yüz elli lirada işçilik vereceğiz.
Çeker misin abi?
Tampon sökülüyor. Evet arkadaşlar, aracımızın sis farı montajı bitti. üç yüz T L'ye sis farlarını aldık. yüz elli T L işçilik verdik. yetmiş T L'de kablo ve soket gitti. Toplam beş yüz yirmi T L'ye mal oldu sis farımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Aracımız tamamen taç pakete dönmüş durumda. Sis farları, çelik jant, geniş ekran teyip, park sensörü. Aracımız Joy paket ancak tamamen taç pakete dönmüş durumda.